Geçen sene kotondan böyle bir elbise aldım. Sonra kilo aldım, elbiseye giremez oldum. Ama kumaşı o kadar güzeldi ki makas vurmalı dedim. Dikişte tam bir acemiyim. Daha önce sadece paça kısaltmıştım. Bir de bir tane yazlık elbise dikmiştim. Ama neymiş? Öğrenmek aklı tüketmezmiş. Dışarıda giyebileceğim bir elbise için kumaşı yetmezdi. O yüzden kısa bir ev elbisesi yapmaya karar verdim. İnternetten basit bir kalıp buldum ve evde yazdırdım. Kumaşı kestim, pensleri yaptım. Kenarları zikzak dikişiyle toparladım. Fena olmadı bence. Dikiş makinem benden yaşlı ama hala genç gibi dikiyor. Makine sesinin ritmi beni gerçekten sakinleştiriyor. Saatlerce dikerken hiç sıkılmadım. Tam tersine bu süreç bana inanılmaz bir huzur verdi. Kendi ellerimle bir şey yaratmak tarif edilemez bir mutluluk. Sonuçtan çok memnun kaldım. Siz ne düşünüyorsunuz?